Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hoş geldiniz. Bu sefer yalnızım çünkü bu gündem videosunu çok kısa tutmayı planlıyorum. Ee, detaylara girmeyeceğiz. Birazcık daha ne oldu, ne bitiyor, P M P L başladı ama hafta içi ben yoğundum, izleyemedim. Ee, yeni lig sistemi nasıl diyen insanların sorularına cevap vermek istiyorum. Çünkü belli ki orada bazı kafa karışıklıkları olmuş. Aslında eski sezondan farklı çok fazla bir şey yok. Ama yine de tarihler değişince insanlarda belli başlı, e, soru işaretleri de oluşmuş gibi. Bunun yanında tabii ki, e, kimler hafta sonuna kaldı, kimler kalamadı onları da hemen bir konuşmak lazım. İsterseniz genel olarak şöyle bir birincimizden başlayalım. S iki G mükemmel bir şov yapıyor ve yani on iki maçta iki galibiyet aldılar. En yakın rakiplerine de on yedi puan fark attılar. yüz kırk iki puanları var. E, yayında iki kere söyledim, bir kere de burada söylüyorum. Durdurulamıyorlar. Regnum Carya alt sıralardan gelmesine rağmen, Qualifiers'tan gelmesine rağmen üç tane galibiyet almayı başardı. Bu dört maçtan bir tanesi. Yani her gün bir maç kazanıyorlar demek. Çok iyi durumda. Futbolist, Fastpay, Wildcats üçüncülüğü, dördüncülüğü aldılar. İkişer üçer puan farklarla. Şahangiller yine alt sıralardan gelen ekiplerden olmasına rağmen ilk beşe girdi. Ama işte aması burada başlıyor. Chaos Nextria geçen yıldan Papara Supermassive Blaze yenilenmiş bir takım olmasına rağmen, e, belki çok işte iyi bildiğimiz, e, Fenerbahçe Dünya Şampiyonası'nda oynamış. Bunun yanında Getsu ilk yedi, ilk sekiz kadrosu dediğimiz geçen yılki takımı, e, takımıyla birlikte. Beşiktaş yine aynı şekilde Dünya Şampiyonası'na kadar çıkmayı başaran ekiplerden bir tanesi. İlk on altıya zor kaldılar ve burada şöyle bir durum vardı aslında. Genel hatlarıyla son güne gelindiğinde çok büyük takımlardan bir veya ikisinin zaten ilk on altıya kalınam-, e, kalamayacağını biz biliyorduk. Ne oldu? Getsu son saniye iyi bir atak yaptı. Sürreal son saniye iyi bir atak yaptı. Fenerbahçe son saniye iyi bir atak yaptı ve kendilerini buraya attılar. Beşiktaş tamamen rakiplerinin düşmesiyle birlikte aslında hayatta kalabilen ekiplerden bir tanesiydi. İlk on altıya tutunabilen ekiplerden bir tanesiydi. E, bunun yanında baktığımız zaman tabii ki Team Demiral, Fireflux, Zero Zone ve D P Sports'tan da belki de en çok dikkat çekeni, e, herkesin favorilerinden bir tanesi Fireflux oldu. Onlar iki puanla birlikte kaçırdılar hafta sonunu. Bu çok büyük bir problem mi? Çok büyük bir problem değil. Ama bence erken olması bunun bayağı bir önemliydi. Şu yüzden söylüyorum, bir miktar silkinmek, bir miktar kendilerine gelmek için aslında erken bir ders niteliğinde olacaktır bence bu onlar için. İkinci haftaya çok daha sağlam hazırlanacaklar diye düşünüyorum. Yani bu kadar iyi oyuncuların, bu kadar artık, e, belli bir noktaya gelmiş oyuncuların hiçbirisi böyle bir başarısızlığı kabullenmek istemez. Onun yanında tabii dediğimiz gibi büyük isimler de ucundan kıyısından kendilerini kurtarmayı başardılar. Ne kaçırıyorlar?
Yeni sisteme hemen aslında ben burada geçelim istiyorum. Yine kendim de açıyor olacağım. Evet, yeni lig takvimimiz. Dediğimiz gibi çok fazla bir farklılık yok. Yani eskiden biz bunu şu şekilde ifade ediyorduk. Hafta içi maçları, süper hafta sonu maçları. Şu anda hafta içi maçları yerine lig aşaması diyoruz. Lig aşamasında maçlar oynanacak. yirmi bir, yirmi ikisi ve yirmi üçünde oynamıştık. Sadece ilk hafta altı gün var. Onun dışında eskiden dört haftada bitirdiğimiz programı bu sefer yaydık. Hafta içi maçlarını kaldırdık. Birer hafta birer hafta oynatıyoruz ve bir hafta ligde oynuyorsunuz, bir hafta süper hafta sonunda oynuyorsunuz. Bir hafta tekrar ligde oynuyorsunuz, bir dahaki hafta yine süper hafta sonunda oynuyorsunuz ve her zaman yaptığımız şekilde üç haftanın sonunda en fazla puanı toplayan on altı ekip finallere geliyor. Finaller ne zaman? Nisan'ın yirmi dokuzu, Nisan'ın otuzu ve Mayıs'ın biri. Yani geçen yılki sistemi birazcık daha uzattık. Bu bize neyi sağlayacak? Aralara koyabileceğimiz ekstra belki turnuvalar. Birçoğunuz duymuşsunuzdur. Yayıncı ligi aslında başlıyor. O da güzel bir heyecan bir yanda. Ee, ve bunun sayesinde birazcık da ekiplere çalışabilecek bir süre sağlamış oluyoruz. Yani mesela şu an burada görüyoruz. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart bomboş takımlar. dört gün analiz yapabilirler. dört, beş, altı, yedi Nisan dört gün analiz yapabilirler. on birinden on dördüne, on sekizinden yirmi birine ve en önemlisi belki son hafta sonunda, süper hafta sonunda yirmi dördünde ilk on altı belli olduğu zaman yirmi beşinden yirmi sekizine müthiş analiz yapabilecek bir süreleri olacak. Çok daha iyi hazırlanacaklar, çok daha sıkı hazırlanacaklar. Ne kaybedildi ilk on altıya kalamayan takımlarda? Şöyle bir şey kaybedildi. Hafta sonu maçlarında siz her galibiyet aldığınızda bin dolarlık bir ödülünüz var. Aslında en çok bunu kaybetmiş oldular. Çünkü finallere kalabilmek için iki hafta iyi oyun sergilemek zaten yeterli. Bunu hepimiz biliyoruz ama işte o bin dolarlık ödül on beş karşılaşma boyunca iki kere, iki kere galibiyet alabilecek bir takım, belki üç kere galibiyet alabilecek bir takım otuz bin lira, kırk bin lira gibi bir ödülü kaçırmış oluyor. E bu da yani günümüz şartlarında tahmin edersiniz ki bayağı bir, e, önemli bir noktada. Ha tabii ki bunun takım payı var, oyuncu payı var, osu var, busu var ama en önemlisi işte o psikolojik baskı diye düşünüyorum ben. Ee, ve bu süreyi de çok daha iyi değerlendirmeleri gerekecek. Birazcık daha kendilerine gelmeleri gerekecek. dört ekip içinde biz bunu söylüyoruz. Ve şunu da bir hatırlatmak lazım aslında bir yandan da. Kadrolar genelde üst seviyelerde oynarken çok üst takımlar kendi oyunlarını hafta içinde fazla göstermezler. Biraz daha rahat oynarlar. Hep söylüyoruz. Bu sene bu olmadı. S iki G çıktı şakır şakır oynadı. Next Duo bir iki problem yaşamalarına rağmen şakır şakır oynadı. Fenerbahçe sıkıştığı zaman yine geldi oynadı. İşte Regnum Carya çok hype takımlardan birisi oynadı ama alt seviyeden gelen ekipler de müthiş şekilde baskıyı arttırdığı için Artık savsaklamanın yapılamadığını biz gördük. Eskiden bir şekilde çıkılıyordu. Bu sene P M P L çok sert, çok sert, çok sert diyorduk. Ve işte ilk dört takımımıza ne yazık ki o tokat atılmış oldu. Hala iki haftaları var, e, finallere gelebilmek için. Onların da kendilerini toparlamaları lazım. Bu böyle kısa bir aslında sizin, e, gündemi yakalamanız için çektiğimiz videoydu. Biz her zaman olduğu gibi Scott'la beraber, e, daha detaylı, birazcık da ayrıntılı gündemlere devam ediyor olacağız. Ne zaman? Pazartesi günü, ne zaman? Salı günü. Bunun yanında yine kanalda soru cevaplar devam ediyor. Bütün P M P L ekipleriyle mümkün olduğunca onların uygunluğu, benim uygunluğum, e, duruma göre o videoları da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Siz yine istediğiniz isimleri, davet etmemizi istediğimiz isimleri alt tarafa yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz yine tabii ki beğeninizi gönderip kanalda abone olursanız çok çok sevinirim efendim. Bugünlük benden bu kadar. Ara dönemde de sizleri boş bırakmayayım dedim. Cuma, cumartesi, pazar ilk hafta sonunda, ilk süper hafta sonunda görüşürüz. Herkese iyi geceler, günaydın, bay bay.